Yemek şablonumdan herkese merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için herkesin evinde olan üç çeşit malzeme ile balon gibi kabaran, yumuşacık, mis gibi kahvaltılık bazlamalar hazırladım. Buyurun birlikte hazırlayalım. Önce kuru olan malzemeleri katıp karıştıralım. Böyle daha kolay karışıyor. Şekeri mayanın aktifleşmesi için katacağız. Yoksa başka hiçbir sebebi yok. Suyu birden dökmeyelim. Azar azar ihtiyaç duydukça. Önce kepçeyle biraz şöyle döndürelim. Daha sonra yumuşak bir kıvam oluncaya kadar elimle yoğuracağım. Ne katı ne cıvık olacak. Ekmek hamuru gibi aynı. Üzerini kapatıp on dakika dinlendireceğim. Ben ufak tefek bulaşıklarımı yıkarken on dakikada mayalanmış hamurum. Un serpiştirip bezelere böleceğim hamuru. Ben sekiz parçaya böldüm. sekiz adet bazlamam oldu. Siz isterse daha küçük bezeler yapıp sayıyı çoğaltabilirsiniz. on, on iki. Ona göre biraz daha küçük açarsınız bazlamayı da. Küçük tatlı tabağı kadar falan. Orantılı olacak şekilde eşitleyip düzgün bezeler yapalım. Kahvaltıda bugün ne yapsam derdi yaşayanlar için çok kolay ve lezzetli bir tarif. Altını unladığım tepsime koyup üzerini kapatacağım kurumaması için.
Hiç bekletmeyeceğim. Siz bir yandan yaparken onlar zaten bir kenarda keyifli keyifli dinleniyorlar. Zaman kaybına gerek yok. Altına ve üstüne az un serpiştirip becerebildiğiniz kadar ufak daireler çizip büyütelim. Ben oklava kullandım. Merdane ile de yapabilirsiniz. Hatta hiçbirini kullanmadan elinizle bastırarak da büyütebilirsiniz. Çok da maharet isteyen bir iş değil. Gördüğünüz gibi herkes yapabilir. Ununu da iyice silkeleyelim. Orta boy yemek tabağı boyutunda bakın. Biz kahvaltıda sıkça yapıp tüketiyoruz bundan. Hatta bazen bunun tombiş olanından yapıyorum. Çocuklar onu daha çok seviyor. Kurumaması ve mayalanması için hepsini sofra bezine serip üstünü kapatalım. Altına yapışmayan bir tavada pişireceğiz. Sık sık bir ters bir düz yaparak pişireceğiz bazlamaları. Balon gibi kabardığını gördükçe keyifle yapacaksınız siz de. Hatta yapıp poşetleyin, derin dondurucuya atın. Zor zamanlarınızda kurtarıcınız olur. Özellikle çalışan bayanlar için, çat kapı sürpriz yapan misafirleriniz için süper olur. Hepsini gösteremiyorum ama her biri bu şekilde kabardı. Ocaktan almadan tereyağı sürelim. Yumuşacık ve daha lezzetli olacaktır.
Bu da ikinci. Kanalımda bu ve bunun gibi birçok tarifim mevcut, bakmak isterseniz. Dokusunu da hemen göstereceğim. Her biri yumuşacık, slime gibi. Koyun peyniri arasına çayla beraber afiyetle yiyin. Şöyle içini de göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.